Merhaba arkadaşlar. Bir yaz gününde daha birlikteyiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sulu sulu, şahane, kıpkırmızı bir karpuz. Ama bu öyle bildiğiniz karpuzlardan değil. Magnet karpuz geliyor. Oo, testereye bakar mısınız? Ne yapıyor şimdi? Bu karpuz değil mi yoksa? Karpuzu kesememiş. Abi çok sinirlendi. O ne? Tartıyor. Tartı açıldı. Tartıdan bir şeyleri... Kıyma makinesi bu. Kıyma makinesinden bir şeyleri çıkarttı. Bu arada başka videoya geçti. Havuçları çıkartıyoruz topraktan. Mini minnacık yavru yavru havuçlar. Baby havuç diyebiliriz biz bunlara. Şahane bir sepetin içerisine topraksız olarak inekle birlikte gidiyor. Boşalttı geldi tabii. Şimdi de marul. Yani bunları masanın üzerinde yetiştiriyor zannedersem. Çiçek gibi marullar, bakar mısınız? Yemyeşil. İnek onları da götürüyor. Bu akıllı inek. Bildiğiniz ineklerden değil. Şimdi beyaz turp. Onları da topladık. Ve sepete koyduk. Acaba bunlardan neler pişireceğiz veya neler yiyeceğiz? İnek onları da götürüyor. Aa, inek çok yoruldu. Şuraya bak şuraya dedi. Ve ineğin gözleri tabii ki şeşi beş oldu. İnek mi yoksa bu bir köpek miydi ya? Kazmaya çalışıyor. Ya abi bıçakla kesiverseydin. Vallahi biz öyle yapıyoruz memlekette. Testere, işte baştaki sahne geldi. Testereyle karpuz kesiyoruz artık, o kadar yani. Abi çok sinirlendi. Karpuzu aldı, bence bu bir karpuz. Sizce ne olabilir peki? Hemen yorumlara yazın. Eyvah, kıyma makinesinden onu geçirdi. Aa, kabukları soyuldu. İçi kırmızı kaldı ve ikiye böldü. Boncuk karpuzları şöyle bir güzelce dilimledik. Oo, robota veriyoruz. Yoksa smoothie mi geliyor? Zaten boncuk olan karpuzları bir de rondodan geçirdi. Ve dondurma kalıbına koydu. Üzerine süt mü? Vay, bu abi var ya güzel tarifler biliyor he. Karpuzun kabuklarından da bir katman yaptı ve dondurucuya. Kapağını kapattık, hatta kilidini bile kapattık. O nasıl geldi o boncuklar acaba tepsinin altından doğru? Karpuzun kabuğunu da kıyma makinesinden geçirdi. Üzerine süt döküyor. O ne? Futbol sahasına benzedi. Kalan karpuzu da içine şöyle bir sıkıştırıp. Wow! Ya bunlar var ya açtılar kendilerini he. Tatlı oldu sanırsam. Abi beğenecek mi? Beğenecek misin abi? Çabuk söyle. Ha dedi. Bir dakika, yanında karpuzumuz da var. Dondurma karpuzumuz. Güzel mi? Yes. Bunlar ne yapıyorlar şimdi? Gene buzluğun kapağını açıyoruz. İçeriden gökkuşağı renklerinde mis gibi dondurma. Aa, ikisi düşmüşler, bayılmışlar. Abla onlara kalp masajı yaptı, onlar da gülüşüyor. Bayılma numarası yapıyorlar yani. Ortaya bir dondurma da ve ağzının suyu akıyor bu sıcakta. Ya dondurma ya karpuz. Hii, dondurma eridi. Tüh, dilleri dışarı çıktı. Ablanın acilen bir şeyler bulması gerekiyor. O ne? Top karpuz. İnanmıyorum ya. Top karpuza bıçağı vurur vurmaz boncuk karpuza dönüştü. Yani şu karpuzun gerçeğini yesek hiç fena olmazdı hani.
İçinden şöyle kaşıkla aldık. Kesin bunda bir içecek yapacak abla. Rondoyu çevirdik, çalıştırıyoruz. Kumların arasından şöyle bir elini kaldırıyor abla, karpuzdan şekiller buldu. Terliklerden de bir şey yapacak şimdi. Yapma be abla ama olmadı şimdi ya. Düdüğü aldı ağaçtan. Düdükten de bir şey yapıyor. Simitten de bir şey yapacak şimdi. Heh. Hepsine yeşil bir şey buldu. Hadi bakalım onu da şimdi hop gönderiveriyor. Ve işte dondurma çubuklarımız hazır. Ağaç. Ben de geleceğim dedi. Ağaçtan gazoz. İnanmıyorum. Ve tabii ki buz gibi dondurmasını aldı. Karpuzun içine dolduruyor. Dondurmaları da dondurucuya koydu. Kapağını kapattı ve işte karpuz şeklinde şahane. Oo, bunu görür görmez ayılmazlar mı tabii. İşte he, olay buydu ya. Gerçek karpuzu bulduk hele şükür. Karpuzu görünce adamın gözleri karpuz şeklinde oldu. Ne oldu? iPhone mu? Ne alaka? Isırılmış elma. Ay abla çok sinirlendi şu anda.
Hmm.
Ne yapsam ne yapsam diye düşünüyor vallahi.
Wow. Hmm. No.
Bu sefer kulaklık.
Oh.
Saat. Yoksa bunların hepsini bir karpuza mı veriyor? İnanmıyorum, ciddi misin? Abla hala düşünüyor. Düşünme abla, ver bence ya. Yok dedi abla. Yok artık. O kadar şey verdi ve abla bir karpuzu vermedi. Suyunu sıktı. E bence de üstüne bir bardak karpuz suyu içsen iyi olacak abla. Ve karpuzu ikiye böler bölmez işte. Boncuktan karpuzlarımız hazır. Mis gibi.
Mm.
Hatta içecek de karpuzdan. Yok artık, daha neler, bu ablaya yapılır mı? Çok ayıp ama. Ve işte karpuzunu yerken ben. Aa, dondurmayı yerken bakar mısınız? Üşüdü, dondu. Tekrar bir karpuz daha. Ve bu sefer rengi karpuz rengine döndü ya. Karpuzdan suyunu da içti. Temamız karpuz olduğu için yüz bin kere karpuz demişimdir herhalde. Wow. Üste bir de iPhone. iPhone'un mini miydi o? Onu da minitti abla. Bu boynuzlar ne? Nereye geldik? Mezarlık mı burası? Eyvah, topraktan bir şey çıkıyor derken boncuklar zombi çıktı, zombi. Zombi ilerliyor şu anda. Eyvah, telefonunu uzattı. Al bunu dedi. Burada karpuzlar var dedi. Fenerini de sıkıyor bir yandan ki ona zarar vermesin. Çünkü onlar öyle inanıyorlar. Zombi kovalıyor kovalıyor derken abla bir şeyler arıyor. Fenerini kaybetti. Buldu. Işığı yaktı ve şimdi başka bir şey arıyor derken işte karpuz. Yes.
Sepetini çıkarttı, fırınını çıkarttı çünkü onun çantası taşıyormuş abla. Bir satır. Eyvah, içinden bir tane daha boncuk adam çıktı. Şöyle bir küreğini daldırdı ve karpuz yine boncuk karpuza dönüştü. Acaba o kese kağıdına ne döktü içine? Tavuğu da şöyle bir avucuna aldı, onu da yumurta olarak kırdı oraya. Yalnız abla ya, bu olay fenaya gidiyor sanki. Her şeye dokunuyorsun, bir şeye çeviriyorsun valla. Fırınını açtı şimdi. Aa, karpuzlu kek yapacak abla. Oradan kek kalıplarını çıkarttı. Ben artık bu ablayı tanıdım. Biliyorum neler yapabileceğini. Şöyle bir kaşık kaşık alıyor. Koy onun içerisine. O az önce kattı da undu demek ki. Aynen. Evet, kapağını kapatıyoruz. Şöyle bir çeviriyoruz. Tik tak tik tak tik tak tik tak. Bunlar ne? Bu arada canı sıkılmasın diye. Jenga mıydı bu? Ondan oynuyor. Ve işte keklerimiz hazır. Şahane kabarmış karpuzlu kekler. Gel buraya gel, sana da hadi veriyor abla. Acıdı gene sana. Yanına bir de krema. Aa, adam aldı onu da boncuğa çevirdi. Bu karpuzlara da dokundu. Onları da üzerine süs yaptı. Abla çok fenasın ya. Ve bir dikişte hepsini yedi. Hakikaten bu abladan korkulur yani. Karpuz hakkındaki görüşleriniz neler? E bu karpuzun hatırına bir abone olursunuz artık. Bir de like'ınızı alayım. Çok teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.